Tekrar merhabalar. Şimdi o botanik bahçeye gezdik. Güzeldi, bayağı güzeldi. Zaten orayı gördünüz. Şimdi tekrar üniversiteye geldik. Çünkü gezeceğimiz yerler açıkmış şu anda. Hatta şunu şöyle yapayım. Gezeceğimiz yerler açıkmış. Az sonra oraların her tarafını gezeceğiz. Biletini aldık. Yaklaşık bir on euro. dört tane gezeceğimiz yer var. Birincisi üniversitenin kütüphanesi. Bir tane şapel varmış. Bir de iki tane başka bir yer varmış. Bilim müzesi tarzında yerler varmış. Oraları gezeceğiz şimdi. Yaklaşık bir saat sürmesini bekliyorum. İyi seyirler. İşte burası bilim müzesi. Şimdi buraya gezeceğiz. Hadi girelim. Can I record video while I am traveling?
Yes, yes, yes. In here, no, no problem. Sorry. Okay, you can start in this side. We have an exhibition about Jesuits, and the other side interactive exhibition.
Okay, thank you.
Thank you.
I will be the best.
I will be the best. I will be the best. I will be the best. I will be the best.
Evet, şu anda kütüphanenin olduğu yere geliyoruz. Tam karşısı kütüphaneymiş.
Thank you. Uh, pictures with no flash, please.
Okay.
Thank you.
Oh.
Oh.
Is there any restroom?
A restroom? Yeah, at the end of the corridor, uh, to your left. Yeah.
Okay, thank you. Is it okay?
You're welcome.
<laughs> Okay.
<laughs> Thank you.
<laughs> Vay, burası şapelmiş. Yine flash kullanmayın dedi. Size şöyle bir göstereyim. Ya genelde her tarafta aynı şeyler var. Yani mimari yapısı genelde hep aynı oluyor. Zaten çok şaşalı. Tavanlar aynı şekilde. Şimdi kütüphaneye girişe geçiyoruz.
Okay, so you have time to enter in the library. In your ticket you booked for two forty. Now it's three twenty, and this time it's full. You can enter, but only at three forty, okay? I let you in in the next one.
Uh, three forty.
Uh,
The next one is in ten minutes.
we suppose that we will come here after this time.
In ten minutes. Okay, we can we can wait. Yes, but.
Eskiliğe bir bakar mısın?
Evet, buradaki resimler buradaki ilk hocaların, mesela şu ilk rektörün resmiymiş ve bin beş yüz otuz yedi yılındaymış. Bunlar da gerçekten buranın ya mezun olan ilk öğrencisi ya buranın ilk rektörü. Burada bir sürü böyle insanların resimleri var ve bunlar gerçekmiş. Gerçekten ilginç. Şurada da geri kalanı var. Evet, merhabalar tekrardan. Şu anda tüm üniversitenin gezilecek yerlerinin hepsini gezdik. Çok değişik şeyler gördük. Kütüphaneye girdik ama üçüncü katını özellikle çekmeyin dediler. Ama internette bunun resimleri var. Ben çekemedim ama onları videonun içine yerleştiririm. Siz de görürsünüz. Gerçekten çok ihtişamlı ve çok eski bir kütüphane olduğu belli. Yani kitap almasınlar diye tel örgü tarzı bir şeylerle çevirmişler. Hiç girilmiyor bile. Sadece uzaktan izliyorsunuz ama o da çok ihtişamlı bir oda. Gezdiğimiz yerler buranın içindeydi. Aynı zamanda inşaat da var burada. Bir de şu karşımdaki manzarayı göster. Ben şöyle yavaşça döneyim. İleride bir köprü var. Türkiye'deki bir köprüye benziyor. Şöyle göstereyim manzarayı. Kütüphane işte burası. En tepesi gerçekten çok güzeldi. Hemen yanındaki o beyaz yer şapel. Hemen onun yanında da bu üniversite öğrencilerindeki insanlar buralardan mezun olmuşlar veya buraların hocalarıymış. Güzel bir yerde. Toplam on euro verdik. dört gezilecek yer vardı. İlk başta da bilim müzesi vardı. Orada zaten gördünüz. Coimbra Üniversitesi'nden bugünlük bu kadar. Bir sonraki durakta tekrardan görüşürüz. Coimbra sokaklarındaki son turumuz. Artık terminale geçiyoruz yavaş yavaş.